Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk isimleri taşıyan ve antik şirklerin tapıcıları ve müşrik sapkınlar olan şu Truva atlarının tağuti inanç telkinleri ile, yani şeytanların ürettiği tağut inançları ile. Bu arada tağut neydi? İblise tabi olan insan sıfatına bürünmüş şeytanlar. Yani şeytan insandı değerli dostlar. Daha önce bunu açıklamıştım başka videolarımda. Evet, tağuti inanç telkinleri ile yaydıkları vesvese örneklerinden bazılarını burada paylaşmak isterim. Yani Nas suresindeki hannaslar bu şeytanlar oluyorlar. Nas insan topluluğuydu. Hannas da bu şeytan, fısıldayan şeytan, vesvese yayan şeytan, inançtan çıkaran şeytan topluluğu oluyordu değerli dostlar. Bu şeytanların ürettiği tağutlardan biri olan sözde manifest hikayesine değineceğim değerli dostlar. Hani manifestlediği her şeyi yoktan tezahür ettiğini, yani Allah gibi yaratabileceğini manifestlediği zihninde düşündüğü, hani söz büyüdür, bu büyücü spiritüalistler insanlara bu subliminalleri öğretiyorlar ya. Diyorlar ya, manifestlediğin her şeyi tezahür ettirebilirsin. Sen zaten yıldız tozusun. Yani Lucifer'in, kutup yıldızı olan Lucifer'in tozusun, tohumusun. Sen de Lucifer'e tanrı gibi tap, onun gibi tezahür ettir. O tanrı yerine koy onu. Sen de onun gibi tanrı ol demek istiyor. Bu kelimenin altında manifest.